Yaşam bir bütünün parçaları olarak geçmişten aldığımız biçim ve muhteva ile önümüzde duruyor. Ve biz zincirleme olarak mütemadiyen onu yaşayıp onunla şekilleniyoruz. Bu yüzden istesek de bu sarmalın sebep olduğu döngüyle bizi düne, hatta ilk günlere bağlayan geçmişin bağlarından kurtulamıyoruz. İşte bu yüzdendir ki zihinlerimizden kıskıvrak yakalayarak bizi kilitleyen, çoğu vakit aklımıza ve yüreğimize göre davranmamızı engelleyen gardiyanlardır geçmişimiz. Çoğu vakit ellerimize geçirilen kelepçeler, ayaklarımıza takılan prangalar, duygularımıza bağlanan kör düğümlerdir geçmişimiz. Gücümüzü ve kuvvetimizi de, zayıflığımızı ve naifliğimizi de farkında bile olmadan kendisinden aldığımız tarihimizdir geçmişimiz. Geçip gittiğini sandığımız acı ve sıkıntıların tutsaklığına mahkum, içinde yaşadığımız zindanlardır geçmişimiz. Aklımız ve kalbimiz anı yaşarken, yarını hayal edip tasarlarken, bize sormadan, haber bile etmeden hakkımızda çoktan bir karar almış faili meçhulümüzdür geçmişimiz.